Bir günü 200 lirayla geçireceğim arkadaşlar. Urla'ya gideceğiz ve Urla pahalı. Ama bir sıkıntımız var. Benim 200 lira bütçem var.
Yapacak bir şey yok aşkım.
200 lirayla şuraya oturabiliyormuşuz. Bizim hakkımız şu. <laughs> Tatlıyı ikiye bölsek oluyor. Yeter. 100 lira o, 100 lira o yeter. Abi ne kadar kestane? 100 gram alalım o zaman. Bir şey değil mi? İnanılmaz güzel gözüküyor bu arada. Yani var ya hani. Selam arkadaşlar. Yepyeni video ile beraberiz. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün hazırlandım. Nereye gidiyorum acaba? Oreo. Oreo Bey. Nereye gidiyorum sizce Oreo Bey? Bu videoda bir challenge yapacağız arkadaşlar. Bugün benim izinli günüm ve arkadaşımla buluşacağım. Banu ile birlikte. Birlikte sushi ve matcha içmeye gitmiştik. Önceki videolardan hatırlarsanız. Şimdi onunla birlikte Urla'ya gideceğiz. Kendisi o taraflarda oturuyor. Orada vakit geçirmeye karar verdik. Fakat büyük bir challenge var benim için. O da ne? Hemen gösteriyorum. Bir günü 200 lirayla geçireceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bugünü sadece 200 lira harcayarak geçireceğim. Çok zorlanacağımı düşünüyorum açıkçası. Çünkü Urla'ya gideceğiz ve Urla pahalı. İnanın ne harcayacağım, nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Biliyorsunuz ki ben düşük bütçeyle hayatta kalma kadınıyım. O yüzden 200 lirayla da günü geçirebileceğimi düşünüyorum açıkçası. O zaman çok fazla bekletmeden videoya geçelim. Şimdi evden çıktım. Bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz artık. Çok uzun bir yolum var. Bayağı bir otobüs, metro, otobüs falan yapacağım. Bakalım nasıl olacak hep beraber görelim. Şimdi sırada Urla otobüsüne binmek var. Ama ben şimdiden çok yoruldum. Umarım hemen vardır. Varsa, ekspres varsa çok hızlı gideceğiz. Hadi binelim. Evet Banu, nereye gidiyoruz?
Urla'ya.
Banu bizi götürüyor.
<laughs> Urla'ya gidiyoruz.
Ama bir sıkıntımız var. Benim 200 lira bütçem var.
Yapacak bir şey yok aşkım. Herhalde.
Kahve içilir bence.
Bir içilir. Yani o kadar olur. Tatlıyı da ben ısmarlarım artık.
<laughs>
Yani <laughs> ne yapalım?
Yo, tatlıyı ortak alırız. İkiye böleriz, bence yeter.
Bütçeni açarsın.
Bütçe zaten muhtemelen ilk mekandan sonra aşılacak diye düşünüyorum.
Bütçe yok başka. <laughs> Ya da marketten alışveriş yapacağız. Oturacağız sahilde yiyeceksin.
<laughs> Olacağız, piknik yapacağız.
<laughs> Ya da öyle.
Bakalım göreceğiz. Yani bütçeyi aşarsak da sıkıntı yok. Urla'ya gitmiş oluruz.
Aynen.
Böyle bir gezmiş, eğlenmiş oluruz. Umarım yapabiliriz.
Yaparız yaparız.
Bakacağız artık.
Şurası.
Giriş yoktu.
Şurası karantina adasıymış. Şu bölge.
Sonra bu sene
Mutlaka geziliyordur ya, öyle bir yeri kamu alanına kapalı koymazlar diye düşünüyorum.
normalde yoktu. Normalde değildi. Şurada ince bir yol var oraya giden.
Yürüyor mu yoksa? Yok, araba geçiyor.
Yürünebiliyor.
Bak araba geçiyor sanki orada.
Yürüyorsun da araba gidiyor. İşte oradan sonra geri dönüyorsun.
Birlikte Urla'yı keşfediyoruz Urla muhtarımızla. Hava çok güzel ya.
Yani hafif esiyor ama gene de öyle şu an üşümüyor.
Hafif de essin, şey yapmasın, sıkmasın bizi yani bence.
Üşümüyoruz. Aynen. Bak şimdi sen de markete gidelim. Sen 200 liranı alacaklarını al. Sonra şuraya sandalye gibi sandalyemizi indirip oturalım.
Nereden?
Senin 200 lira anca bu. Bak sandalye masa da bende.
200 lirayla şuraya oturabiliyormuşuz. Bizim hakkımız şu.
<laughs>
Şurası. 9'a otururuz bence de.
Yer buluruz.
9'da bu arada o kadar pahalı değildi içecekler ya, yanlış hatırlamıyorsam.
İşte bir kahve içersin aşkım gene yeter tamam. Ne istiyorsun ya hayatta?
Ya bir de tatlı yeseydik, bir de tuzlu yeseydik.
Yeter. 90 200 liraya. 200 liraya bu kadar. Bu ülkede 200 liraya bu. Bir kahve.
Türkiye'de 200 birimle hayatta kalınamıyor galiba. Ve bu bütçenin içerisinde şeyi de katmadım ama işte yol parasını da katmadım mesela. 20 lira işte ESHOT kart ücretine düşmedim, hadi onu da.
Düşmedi. <laughs> Düşmedi hayır.
Gidiş geliş 40 lira 160'a düşüyor zaten, onu da düşmedim şu an. 9'a geldik arkadaşlar. Şu an.
Nereye alalım?
Ha, bir de kedi var.
Ne var?
Merhaba kedi. Ha, evet şuraya oturabiliriz.
Güzel.
Merhaba.
Kaç kişi oluyor?
2 kişi olacağız. Bence burası okey.
Burası okey bence de.
Evet, fiyatları göstereyim de bir önce. Evet bak. Şimdi fiyatlar bu şekilde. Mesela kahvaltı tabağı yiyemiyoruz. Buradan mesela 200 lira altına 200 lira sınırımı aşıyor direkt mesela. Ama tatlıyı ikiye bölsek oluyor. Yeter. 100 lira o, 100 lira o yeter. Kahve 50 lira. Aha.
Hangi kahve 50 lira?
Ay kahve diyorum, çay.
Çay.
Dur bakayım kahve tam.
İki çay. Sen iki çay bir tane.
Sadece espresso içsem var ya, espressonun ne olduğunu bilmeyip söyleyen tipler. Latte 140 mı? <coughs> Evet, bir tane Antep fıstıklı.
Antepli.
Evet. Bir tane Türk kahvesi az şekerli. Teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol.
Şimdi arkadaşlar Türk kahvem geldi. Türk kahvem. Şöyle göstereyim. Artı yanında su bedava bu arada. Sen para verdi Banu, ben bedavaya aldım. 95 lira. Ve bunu söyledik. Bu da kaçtı kız? 200 gibi bir şeydi galiba.
Maksimum o kadardı.
Zaten şu an doldu benim hakkım. Şu ikisiyle benim hakkım doldu.
Bundan sonra
Olabilir öyle şeyler. Bundan sonra sadece vlog'a devam edeceğim gibi duruyor. Bundan sonra sadece vlog yapacağım arkadaşlar. Urla vlog. Yani tabana kuvvet.
tabana kuvvet. Hani geldi, hani arabayla geldi diye de gelecek diye bir şey de yok.
Evet.
Yürüsün biraz. <laughs>
<laughs> Arabayla beni bırakmayacak. Ben buradan otostopla devam edeceğim yoluma.
Yani biraz yürü yani. O kadar da.
<laughs> Yalnız güzel gözüküyormuş. Şu da Antep fıstıklı San Sebastian.
Neydi Antep? Antepli. Antepli ama Antep fıstıklı değil.
Ha, Antepli.
Antepli.
Antepli San Sebastian bu da. Buna çikolata dökülmüyor mu?
Bilmiyorum, güzel. İstesen getir herhalde ama muhtemelen çok fındık aromalılardandır böyle hani fındık kreması.
Bakayım.
Güzel.
Çok iyi bu arada. Geçen sene biz Banu ile gelmiştik buraya. Bakın kahvesine.
Çok zamanımız yoktu. Denizden geç gelmiştik.
Aynen.
Çok zamanımız yoktu.
Bu 95 lira. Bunu da ikiye böldük. 100 lira diyelim. 195 oldu. Ve bütçe doldu. 200 lira. Şöyle göstereyim 200 liramı. 200 lirayı buraya bıraktık. Bıraktım ve bitti. Biz bunu biraz yiyelim. Dedikodu yapalım. Sonrasında ne yapacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Yedik. 200 liramız da bitti ve San Sebastian'ımızın içinden bir saç çıktı. Neyse.
Parasını da aldılar.
Yapacak bir şey yok. Parasını da aldılar evet. Maalesef. İnşallah bir gün sadece gezi videoları çekeceğim günler gelir diye ümit ediyorum. Şimdi bakacağız, bir beğendiğimiz bir yer olduğunda oturacağız.
Otururuz. Bir daha otururuz.
Bir daha oturacağız.
<laughs>
Baya böyle buralarda denize giriliyormuş. Yani girilir, niye girmesin?
Şunlar şezlong işte. <laughs> Aşkım sürekli.
Şezlong. Burada da yaşam alanları. Burada da şezlong. Gayet güzel. Luxury gibi değil de daha cozy, böyle daha kıyıda köşede ya da daha böyle balık <laughs> ekmek yiyebileceğimiz bir yer arıyoruz şu an.
Balık ekmek.
Ay, şurası Bodrum evlerine benziyor. Bodrum evlerine benziyor arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Matcha lattesi de varmış bu arada. Oha, çok kalabalık. Banu, biz niye buraya gelmedik? Pahalı diye. <laughs>
Yo, deniz kenarı, deniz manzarası.
Baksana çok güzel. Kore tostu arkadaşlar, burası çok güzelmiş. Ve sıraya bakar mısınız? Çok güzel hepsi. Yalnız şu ne? Çok iyi.
Abi değil mi?
<laughs> Avize. <laughs> Yine ben. Merhaba.
Şey galiba. Biraz daha sakin.
Yukarısı da var. Yine chandelier. Çok iyi. Çıkalım bir yürüyelim bakalım ya. Şurada da bir atamın portresi var.
Bakın şura.
Evet. Şöyle.
Geçerken şuraya bir daha bakalım mı ne yiyorlarmış la? Yemek yiyor mu işte?
Bakalım. Bakın ben yerim.
Dolu dolu bir şey yiyorlardı çünkü. Balık.
Ne, ben görmedim. Kahve gördüm bir tek.
Böyle ekmek yok, abuk bir şey.
<laughs> Şimdi bir yer gördük. Dolu dolu bir şeyler yiyorlarmış. Bir bakacağız orada ne yiyorlar.
Hayır yani balık ekmekse de içinde ne kadar balık vardır bilmiyorum ama.
Biz de yiyebiliriz ona göre. Evet ama o kadar insan olduğuna göre ucuz ve güzeldir diye düşünüyorum genelde.
Aynen.
Öyle çünkü millet artık pahalı yiyemiyor biliyorsunuz. Benim 200 liram bitti mesela. Bütçeyi aşacağım. Maalesef yani. Şimdi şurada insanlar şurada bir şeyler yiyorlarmış.
Şu İskop kafe. Şu İskop kafe.
Bakalım ne yiyorlar? Hay, kumda kahve yazıyor sanki. Vallahi ekmek yiyorlar bak, balık ekmek yiyorlar.
Balık ekmeklerine baksana. Balık ekmek.
Çay 20 mi? Gerçek mi bu fiyatlar? Çay 20 diyor.
Öyle burada şu an yazdığına göre öyledir.
Nerede yazıyor ekmek? Balık ekmek.
Ne? 200.
Porsiyon balık diyor.
Ha, porsiyon balık 300, altında balık ekmek.
Balık ekmek 200. İyi gibi, ben yerim gibi. Hadi yiyelim bari. Hadi buraya. Hemen baş köşemize oturduk.
Porsiyon mu balık ekmek mi?
Balık ekmek. Yalnız manzaramız da alev soğansız.
Soğanlı soğansız.
Arkadaşlar hüsran. Az önce bilmiyorum duydunuz mu bilmiyorum ama balık bitmiş yoğunluktan.
Ne yapamayız.
Yoğunluktan balık bitmiş. O yüzden yiyemeyeceğiz. Ah, maalesef şu an biz arabaya doğru gideceğiz. Ondan sonra bakalım nereye gideceğiz. Orada karar vereceğiz. Her yerde kedi ya. Şimdi balıkçılar çok ya. Burada kediler var. Böyle bir şeyler de koymuşlar sağ olsunlar. Bu pizzacıda da arkadaşlar pizzacı size sos vermiyormuş. Yani çok güzel İtalyan pizzası yaptığını iddia ediyormuş. Bilmiyorum. Bakalım. Hayır canım, kötülemedim. Yani öyleymiş. Çok güzel yapıyor. Sosu çok güzelmiş. Ketçap mayonez bile vermiyormuş. Bilmiyorum yani. Artık size kalmış. Yiyip yememek. Abi ne kadar kestane?
200 gram 200.
100 gram alalım o zaman. 100 gramı da 100. Bu paraya alacağız. Teşekkürler şöyle. İyi Banu, bize yeter. Çok var bak.
Yeter yeter.
Teşekkürler, hayırlı işler. Arkadaşlar kestane sevmeyen bizden değildir yani.
<laughs> Para saçması.
200 lirayla geçineceğim deyip bir de <laughs> gidip kestane aldık.
<laughs> Yani bu kadar güvenilir olmak.
Hayır, artık açtıysak yapacak bir şey yok. Yalnız kestane.
Arkası nasıl açık oluyor?
Ha.
Oho.
Lan.
At kestanesidir aşkım.
Kestanesi bu ne ya?
Ne bekliyorsun?
Bu ne?
Tahmin ediyorum.
Bu ne lan? Katır kütür. Böyle dağılması gerekiyor biraz.
Anladım, anladım. Ama bu yani. Bu kadar.
Ha bu daha iyi. Diğeri kötüymüş lan.
Hı. Yok, benim yediğim de fena değil de. Ondan diyor. Sen bana değil.
Bu da fena değil. Not bad.
Hı. Bak not good.
Aynen. <laughs> Not bad but not good.
<laughs>
Neyse esnafa destek vermiş olduk.
Hayır.
Boş verin. Hipotermi olmamak için kestane yiyoruz. Güzel ya, bayağıdır yemiyordum. İyi oldu.
Ben de.
Annem de çok sever. Anne, bu videoyu izliyorsundur muhtemelen. Senin için de yiyorum şu an. Evet, bu kestaneyi de annem için yiyorum. <laughs> Ama çok güzel değil anne. Senin yediklerin daha güzeldir muhtemelen.
Anladım.
Biraz kuru. Yani soğuktan gözyaşlarım akmaya başladı.
Şimdi Banu bizi yemekten önce karantina adasına götürüyormuş.
Valla belediye şu an Koçum.
Allah seni!
Koçum.
Ay, çok tatlı. Karantina adasına gidiyoruz. İşte eskiden vebalıların falan muhtemelen kaldığı bir yer.
Valla tam bilmiyorum. Hani gelen gemi hani mallar mı yükler mi onlar bir sürü hani tutuluyor. Biz biliyorlar ki insanlara tam açık konuşayım şeyini bilmiyorum. Hani bir şey demeyeyim de hani yalan bir şey de şimdi söylemeyeyim.
Ne olduğunu bilmiyoruz aslında. Ya ben buraya hakkında hiçbir bilgim yok. Ben böyle bir şey varlığından bile haberim yoktu mesela. Ya bir de girilmediği için ne olduğunu da bilmiyorum. Mesela böyle yerlere tanıtmaları gerekiyor.
İşte şimdi evet.
Çok güzel turizm kaynağı olabilir burası. Ama ben İzmir'deyim. Senelerdir ilk kez böyle bir yer duydum. Hiç bilmiyordum. Ben de şey oluyor istemsizce ya. Böyle bu tarz işte Urla, Çeşme, Alaçatı tarzı yerlere gittiğimde hep bir Bodrum'la kıyaslıyorum kafamda. Hep böyle yani istemsiz oluyor bana bu. Sonra diyorum ki hep Bodrum daha güzel. Gittiğim her yere göre Bodrum hep daha güzel. İzmir'in bir sürü yeri var. Urla'sı, Foça'sı, bilmem nesi. Şehrin yanında kaçış noktası gibi ama Muğla tamamen beldelerden oluşuyor. Muğla merkez hariç. Fethiyeler, Bodrumlar, hani yapılanması farklı olduğu için oraların beldeleri yani Urla tarzı yerleri, Bodrum, Bodrum işte daha gelişmiş oluyor. Daha büyük. Ne bileyim daha çok şey var.
Hadi dön, hadi dön.
Yani bundan demek istedim tabii ki Bodrum hepsinden daha güzel arkadaşlar. Ama buralarda mesela büyük şehirlerde mesela İzmir'de yaşayanlar için çok çok güzel bir kaçış noktası.
Ha, hadi gidin de ben oraya park edeyim.
Arkadaşlar şimdi Ödemiş köftecisine geldik. Aşırı açız, yemek yiyeceğiz. Benim saçım başım zaten dağılmış artık. Saçıma başıma yapacağım hiçbir şey yok.
Dönmedim bana.
Şu hale bak. Şuna bakın. Şimdi birazdan sipariş vereceğiz. Köfte ekmek yiyeceğiz ve ben köfteyi çok severim.
Başka iki tane köfte ekmek soğanlı mı soğansız mı dedi.
Soğansız.
Benimki de olur soğansız.
Ayran mı içelim?
Ayran açık var galiba ayran.
Tamam, ayran içelim. Yayık mı?
<laughs> Ama pipette işte.
Tamam. Bakalım. Geldiğimiz yer de burası bu arada arkadaşlar. Ödemiş Köfte diye bir yer. Şöyle denize sıfır görüyorsunuz. Mükemmel, mükemmel. Şöyle biz de şuraya oturduk. Siparişimizi verdik. Şimdi piyazımız geldi.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Masamız hazır. Şu ne ya bu arada?
Bu mu?
Yağ mı şu?
Süper.
Ay, ben sevmiyorum.
Ben de böyle çok aramam salatada ben de yani.
Bu da yayık ayran. Seviyor musun?
Sumak bir tadı yok zaten.
O ekşi.
Ekşi tam ekşi severim.
Azıcık koyalım o zaman.
Ekşi severim o ayrı.
Pul biber?
Bunu koymayalım.
Yok, tamam.
Bunları da koyalım.
Tamam, hadi koymayalım. Yalnız ayı gibi çıkıyorum ben şu şeylerle.
Ben de.
Şu üstlerle ayı gibi çıkıyorum ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ayı değilim arkadaşlar. Sadece polar bear. Ay. Oh. Şundan bir tatsak mı ya? Hadi bir tadalım.
Ayran, ayran, ayran. Ayran çok severim. Kefir de çok.
Ben de ay.
Kefir sever misin? Ben kefir de çok severim.
Severim.
Kefir çok severim.
Bunun bir şey eksik be.
Limon mu ne?
Tuz, tuz.
He, hatta doğru karıştırdım ya.
Tuzu çok eksik. Bayağı çok eksik, evet. Şimdi biz birazcık otlanıyoruz. Köfte gelene kadar. Köfte ekmek.
Mesela ayran ikinci falan içebilirim.
Köfte ekmek.
Böyle ekşi ayranı çok severim.
Bakayım bir tadı nasıl? Abo, çok güzel.
İkinci ayran mesela bunu içerim, ikinciyi de bir daha içerim yani öyle.
Oo. Hı. Arabayı da kim sürecek artık? Sen uyursun.
Olur mu?
<laughs>
Bağışıklığım var ayrana.
Bir daha alıyor.
<laughs> Çok içiyorum. Ayran ve ceviz.
Çok yağlı sanki ama.
Ekmek gelecek şimdi yanında.
Abo.
İçelim. Hani böyle teşekkürler.
Teşekkürler.
İşte hepsi burada da falan hani böyle satılıyor böyle.
Sağ olun.
Çok lades alacağım mesela. Arkadaşım bunun domatesleri de çok iyi. Kışın geliyorsun bak böyle domates.
Ay çok. Vallahi bir şey değil mi? İnanılmaz güzel gözüküyor bu arada. Yani var ya hani abi de ekmeğe banalım.
<laughs> Çıtır çok iyi.
Ay ekmeğin çıtırlığı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şuna banacağız şimdi.
Çok iyi.
Şuna banacağız.
Oo, acı biber.
Ay ay ay. Ve inanılmaz hızlı da geldi. Şöyle bekletmediler.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ben gömeceğim şimdi çünkü açım. 200 lira falan yalan oldu. Boş verin arkadaşlar.
Yiyin gitsin.
Urla'da ne yapılır? Urla'da ne yenir?
Burada bir şey yapalım.
Böyle bir vlog oldu bu.
Bir tane kahve içilir.
<laughs>
Burada 200 lira. O kadar. Beğendin mi gerçekten? Güzel. Ekmeğin kıyırlı çok.
Mükemmel. İşte böyle yerlere abartalım. Böyle yerler abartılsın ya.
Evet.
Hiç böyle lüks, böyle saçma sapan tasarım var diye aldanmayın arkadaşlar mekanlara. Gelin böyle esnaf lokantalarına.
Domatesi bir de aşırı iyi ya.
Çok iyi. Bak. Şuna bakar mısınız ya? Mükemmel.
Güzel.
Ve hani güzelleştirmek için içine bir şey koymamışlar.
Biz soğan koy.
Sadece köfte ve domates.
İşte istiyorsan soğan koyduruyorsun.
Hı.
Biz onu koydurmayıp soğanlı piyaz diyoruz. O ayrı bir durum da.
Bunu da böyle.
Yok ya.
Çok iyi.
Bayıldım.
Yonca her hafta bunu yemek için burada.
Aynen, ben her hafta geliyorum. Bu arada fiyatını da bilmiyorum. Fiyatı ne kadar?
Benim de.
Fiyatını bilmiyoruz arkadaşlar. Güzel olması bizim için yeterli.
Tabii.
İsterse 1000 lira olsun. Umurumuzda değil şu an. Ne kadar pahalı olabilir? Olamaz ki.
Ya böyle bir şurada bir yerde yazıyor ya. Şurada yazıyor ama göremiyorum. Yiyor ya.
Ve kokmuyor. Yani ben böyle kokan mokan şeyleri yemiyorum.
Evet.
Hiç kokmuyor.
Kız diyorum bak, hayatta sadece dışarıda yediğim köfte bu.
Vallahi varmış dediğin kadar.
Güzel. Babanın iyi aklına geldi ha.
Vallahi ya.
İyi ki biz o arada balıkçı, balık ekmekçi balığımız bitti dedi. İyi ki.
İyi ki. Hadi bakın biz bunu yiyelim. Sonra artık ne yapacağız? Zaten parayı açtık arkadaşlar.
O yüzden daha fazla harcayabilir.
Artık biz buradan 5 mekana daha gidebiliriz. Neyse, buraya tavsiye ediyorum. Buranın ismi ne? Koç mu?
Koç güzel, güzel bahçe.
Koç Güzelbahçe Ödemiş Köftecisi. Tavsiye ediyorum. Fiyatları da bu arada bu şekilde şu anlık. Biz ekmek yedik.
Mesela bir kişi ne oldu?
Tam ha yarım 175 mi?
Yarım, evet. İyi, çok iyi.
Aa, da 100.
Piyaz mesela 100 lira.
Çok iyi.
Ayran 25 lira yani.
Evet. Bayağı uygun. Annemi getireceğim.
Ama geldi, 3 yere geldim artık.
Evet. Geldiğimde getireceğim.
<laughs> O zaman gelir tarihi yer.
Evet. Ama zam gelse ne olur? Zaten şu an çok ucuz fiyatı yani. Saçma sapan yerler bir sürü para istiyor. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Arkadaşlar o az önceki mekana iki kişi 550 lira ödedik ve hala inanamıyorum yani 550 lira ödediğimize ama mükemmeldi. Bakın şurada tekrar göstereyim, gözüküyor mu bilmiyorum ama gözükmüyor. Neyse. Ödemiş köfte Koç. Tavsiye ediyorum.
Koç büfe.
Tavsiye ediyorum yani, öneri, öneri.
Yaşamım hiçbir şekilde araba görmem.
Reklam değil. Annemi kesinlikle getireceğim. Anne seni buraya getireceğim, merak etme. Yani bu kadar güzel yapan bir yer hiç görmemiştim. Yani uzun zamandır yemedim belki.
Hadi 30 lira içecek.
Keşke şehir içlerinde de bu kadar pahalı olmasa, güzel yapsalar. Yani içeceği çok iyi. Bu arada ayran ne kadardı da bu kadar ödedik?
25.
Ha?
Ayran 25 lira. Bak 170.
Ayran 25 lira mı?
Ay, yayık ay.
Yayık ayran 25 lira.
Ya güzel ekşi. Güzel tam bir ayran. Bir de kesen ay.
Kız sen nerede 25 liraya gördün ayran?
Orada yazıyor aşkım, 25 değil mi?
Hayır ya, hayatında buralarda.
He.
Hazır paketliler <coughs> 50 lira.
<laughs> Nerede gördüğün için orada yazıyor.
Aa.
Yok iyi burası. Yani bunlar mesela böyle suistimal etmiyorlar.
Evet.
Manzara, mekan, işte bilmem ne güzel bahçedeyiz falan filan demiyorlar.
Evet.
İyi, güzel. Zaten bak öyle yani yıllardır buradalar zaten.
İnanılmaz. Evet ve bu yüzden de tercih edilirler mesela yani.
Ve lezzet.
Mesela uzak olmasına rağmen ben buraya gelirim. Şimdi biz bir yola devam edelim. Ne yapacağımıza karar vermedik. Eve de gidebilirim. Kahve de içebiliriz. Bir bakacağız şimdi.
Senin yolun uzun aşko.
Haber vereceğim. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldim. Bir gün 200 lirayla geçirme bütçesini maalesef başaramadım.
Çok zordu. Yani ilk oturduğum mekanda zaten direkt 200 liram gitti. Tatlıyı da arkadaşımla yarı yarıya bölüştük. O şekilde direkt 200 liram gitti zaten. Ama Urla'ya kadar gitmişken tabii ki sadece bunu yiyip gidemezdim. O yüzden devam ettim gördüğünüz üzere. Daha sonrasında bir kestane istedi canım ve 100 gramını 100 lira ödedim. Sonra da bir köfte ekmek yemeye gittik. Ortaya da piyaz falan söyledik. Kişi başı işte yayık ayranıyla birlikte falan 250 lira ödedik. Ama neyse, bugün totalde 300 lira aşarak 550 liraya günü bitirmiş oldum. Yine iyi bence. Yine fena değil. Bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Daha farklı challenge'larla karşınıza geleceğim diğer haftalarda. Önerileriniz varsa açığım. Abla şuraya git, abla buraya git ya da abla şu kadar bütçeyle yap, bunu ye, bunu içme gibi derseniz hepinizin yorumlarını okuyorum ve dikkate alıyorum. Şimdilik bu kadar. Bu video bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.